Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. on beş Ağustos bugün, on dokuz Ağustos'ta üniversiteye yerleşenlerin e-kayıtları başlıyor ve bu arada burslarda günlük olarak paylaşacağımı söylemiştim ve bugün YAMANTÜRK Vakfı'nın bursundan bahsetmek istiyorum size. Çünkü on beş Ağustos itibariyle başvuruları başladı. bir Eylül'e kadar, yani bu on beş günlük süre içerisinde başvurumuzu yapmamız gerekiyor. dört tür burs fonu var. Biz üniversite bursunu seçtik. Buraya başvuracağız ama bu arada diğer burslarda da bir göz atarsınız web sitesinden. Çünkü daha özel birkaç üniversite seçmiş, birkaç bölüm istiyor. Belki o bölümlerde okuyorsanız yine başvuru yapabilirsiniz. Ama üniversite bursu için açıklamalarda linkimiz olacak. Genel not ortalamasının dört üzerinden üç olmasını istiyor. Maddi durumu tabii ki desteğe ihtiyaç duyuyor olması gerekiyor. Başka bir yerden burs almamasını istiyor ama K Y K kredisi olur. Disiplin cezasının da olmaması gerekiyor. YAMANTÜRK Vakfı'nın bursları Ekim ve Haziran ayları içerisinde olacak ve burs alan öğrenciler Ekim'de ve Şubat aylarında çift ödeme alacaklar. Ama Temmuz ve Ağustos'ta ödeme almayacaklar. Çünkü onlar çünkü Temmuz Ağustos yaz aylarına denk geliyor. Ekim ve Şubat'ta dönem başlarında daha fazla ihtiyaç olur düşüncesiyle. Tabii ki karşılıksız burslar. Bu şekilde güvenilir yerlerden güvenilir bursları seçmeye çalışacağım arkadaşlar. Günlük paylaşımlarımız devam edecek. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.